Sizlerle merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte Clash Royale'in yepyeni bir bölümüyle daha beraberiz. Arkadaşlar, bugün sizlere Mobizen üzerinden nasıl video çekilir bunu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk yapacağımız şey, ilk önce arkadaşlar Samsung kullanıcısıysanız uygulamalara giriyorsunuz. Sonra aşağıda gördüğünüz üzere Play Store'a basın. Play Store'a giriyoruz. Uygulama yerine Mobizen yazıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar, Samsung kullanıcısıysanız Mobizen for Samsung, Samsung kullanıcısı değilseniz Mobizen Ekran Kaydediciyi indiriyorsunuz. Ben Samsung kullanıcısıyım arkadaşlar. Ve indirdikten sonra arkadaşlar buradan çıkıyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Arkadaşlar, buraya mobil uygulama yan sayfa iki, buradan arayın arkadaşlar. Burada illaki Mobizen burada vardır. Bulduğunuzda arkadaşlar Mobizen'in üstüne tıklıyorsunuz. Ve buraya onlar geldi arkadaşlar. Bu Mobizen'in üstüne tıkladığınızda arkadaşlar, siz video çekmezken tıklayacaksınız tabi. Video çekmeye Mobizen'e tıkladığınızda şuradaki açıp kapattığım şey gelecek arkadaşlar. Buraya bu gelecek. Sonra buradaki kare ve üstünde kaç dakika olduğu yazan yere arkadaşlar, orada başlamadan önce başka bir şey, başka bir sim. 3'ten 3 2 1 yapacak cihazım ve videoya başlayacak arkadaşlar. İnşallah açıklamış olmuşumdur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şeye bakacağız. Mobizen üzerinden nasıl intro kurulur? Mobizen'in arkasına, aman, videonun arkasına nasıl intro kurulur Mobizen üzerinden ve nasıl arkasına müzik eklenir bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar buraya Mobizen Editör diye bir şey gelmiş olacak. Bunun için abi başka bir şey yüklemenize gerek yok. Mobizen Editöre basıyoruz. Sonra arkadaşlar böyle bir sayfa geliyor. Çektiğiniz video eklemek için buraya dokunun dediği yere dokunuyoruz. Çektiğiniz bir videoyu seçiyoruz. Mesela bu videoya ben müzik eklemek istiyorum. Bastık o videonun üstüne. Buraya geldi. Sonra şu üstteki bastığım yere bakın arkadaşlar. Hacim ve BMG ekle diyor. Şu arkadaşlar müzik simgesine basıyorum. BMG ekleye tıklıyorum arkadaşlar. Ses seçiciden sadece bir kere diyorum.
Ve arkadaşlar hangi müzikse onu seçiyorum. Ve arkadaşlar seçtim. Alan Walker'ı seçtim ben. Tamam diyoruz. Sonra yüzde kaç video %100 sesli, arka plan müzik yüzde kaç olsun diyor. Ben şöyle 27'ye kadar yükselteceğim. 27, 28 olsun. Evet arkadaşlar, böyle tamama basıyoruz sonra. Bu burada düzenlenen videoyu kaydetmeyi bekliyor. Yani bu burada bu kaydetmeyi kaydediyor arkadaşlar. Siz bunu bekleyin, kaydetsin. Sonra yeni bir download'dan video gelmiş olacak. O videoda da arkasında Alan Walker'lı müzik çalmış olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar intro atmayı göstereceğim. Introya basıyorsunuz. Intronuz neredeyse mesela galeride ya. Sadece bir kere diyorsunuz. Arkadaşlar benim şu anda introm yok. Ama yani alınca ben de yapacağım. Burada arkadaşlar intronuzun videosu hangisiyse ona basıyorsunuz. Ve arkadaşlar ona bastıktan sonra tamama bastığınızda arkadaşlar o intro oraya gelmiş oluyor. Outro da arkadaşlar intronun en sona gelen hali. Evet arkadaşlar, inşallah bu video size yararlı olmuştur. Evet, dur diyelim. İnşallah bu video size yararlı olmuştur. Görüşürüz. Bay bay.